Herkese selamlar dostlarım. Sui günlerine hoş geldiniz. Sabah kalkıyoruz sui, akşam yatıyoruz sui. Dün sonunda sui çekiliş sonuçları açıklandı. Ben dahil dört kişilik ekibimizden üçüne çıkmış. Çok sevindim ve ilk Sui'lerimizi aldık arkadaşlar. Kişi başı yedi yüz altmış dokuz sui, güzel para. bin dolarlık alım hakkı verdi. Ve hani uzun zamandır gördüğüm en verimli ön satışlar. Ve son videolarımda şunu söyledim. Artık ön satış periyodu başlıyor. Neden? Çünkü boğa dönemi arkadaşlar. Boğa dönemi eşittir ön satış dönemi. O yüzden sizlerden ricam bu dönem videoları dikkatli bir şekilde takip edin ki boğaya güzel hazırlık yapalım. Peki Sui'nin fiyatı ne olacak? Arkadaşlar Sui'nin fiyatı ne olacak? Çok önemli bir konu. Çünkü ne dedik? Hani herkes işte bir yerden sui kovalıyoruz. Binance Launchpad'den güzel, pardon Launch Pool'dan çok güzel sui kazanıyoruz. Çünkü gerçekten uzun zamandır gördüğüm en yüksek karlı Launch Pool'du. O yüzden B N B tutmanın önemini bugün bir kez daha gördük. Ve işte bakalım bu kazandıklarımız bize gerçek anlamda dolar karşılığı, T L karşılığı ne kazandıracak? Bugün buna bakacağız. Vakit kaybetmeden videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için finans ve kripto paralarla ilgili videolar, shortslar, canlı yayınlar paylaşıyoruz. Bu aralar hiç durmadan, nefes almadan sizlere içerikler aktarıyoruz. Sizlerden de ricamız bize motivasyon olması adına kanala abone olmanız ve kanalımızı paylaşmanız arkadaşlarınızla. Şimdi tekrar döndük arkadaşlar Sui'ye. Ve Sui'nin fiyatı ne olur? Bunu konuşacağız ama bundan önce neyi konuşalım biliyor musunuz? Sui ne zaman listelenecek arkadaşlar? Buna bakalım. Çünkü çok önemli bir konu. Bakın Mainnet Launching üç Mayıs saat on ikide listelenecek diyor arkadaşlar. Mainnet başlayacak diyor. Yürüyecek artık diyor. Türkiye saatiyle üç Mayıs yani yarın saat on beş oluyor. Peki KuCoin ne zaman listelenecek arkadaşlar? üç Mayıs saat on beşte piyasaya açılacak. Alacak mıyım, satacak mıyım, ne yapacağım? Bunlar merak ediliyor. Çünkü bunlar arkadaşlar strateji isteyen konular. Daha önce çok karlı alışlar satışlar yaptık. Daha önce büyük hatalar yaptık ve zamanla tecrübe kazandık. Bizler de hata yapıyoruz. Ben sadece kripto para piyasasıyla uzun zamandır ilgilenen bir YouTuber'ım sonuçta. Bir yatırımcıyım. Hatalar yapıyoruz ve hatalardan öğrendiğimiz dersleri, öğretileri size aktarmaya çalışıyoruz ki daha az hata yapın. Mesela Stepn'de arkadaşlar G M T ön satışında çok güzel ön satıştan almıştım ve düşük bir ücretle yani üç bin doları görünce falan satmıştım. Sonrasında satmamış olsaydım elli altmış bin doları görecekti. Bunlar bir tecrübe ama Cake'de de arkadaşlar işte bin dolar yüz bin dolar yaptık vesaire. Güzel verimli zamanlar yaşadık. Peki Sui'de ne yapacağız? Onu konuşalım. Öncelikle işte ne zaman açığa çıkacağını konuştuk. Şimdi peki fiyat tahmini yapalım. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar Bybit üzerinden doksan dört milyon adet gelecek. KuCoin üzerinden belli bir miktar gelecek. Yani net bir İlk dolaşım arzı göremedim ne yazık ki. Ama iki yüz elli milyon adet ile beş yüz milyon adet arasında bir ilk arz bekliyoruz. Token arzı. Ne demek bu? Yani piyasada işte yarın saat on beşte beş yüz milyon ile iki yüz elli milyon adet arası sui coin'i olacak. Market cap'imiz bu şekilde. Buradan sonra coin'in fiyatını nasıl belirliyoruz? Size bunu anlatacağım. Genelde YouTuber'lar böyle çizgiler çeker, şey kriptocular böler, çarpar, artı eksi falan. Hiç öyle şeye gerek yok. Yani, e, şov yapmaya gerek yok arkadaşlar. Gerçekten bilmeyen adam karmaşık anlatır. Bilen adam sade anlatır. Fiyatı nasıl belirliyoruz? Gelin bunu beraber bakalım, siz de öğrenin. CoinMarketCap'e geldim. Şimdi burası arkadaşlar Market Cap. CoinMarketCap'te bizim için önemli olan kısım coin'in market cap'i. Yani şu bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor ya. Bunu belirleyen şey işte market cap. Mesela Bitcoin'in market cap'i beş yüz kırk iki milyon dolarmış. Yani piyasa değeri Türkçe karşılığı. İşte borsalarda halk, işte şirketlerin piyasa değerleri oluyor ya, oradan değerlendirebilirsiniz. Ethereum'un piyasa değeri, pardon beş yüz kırk iki milyar dolar arkadaşlar, yanlış söyledim. Ethereum'un piyasa değeri iki yüz yirmi milyar iki yüz dört milyon dört yüz otuz bin dolar. İşte B N B'nin elli milyar dolar diye ilerliyor. Piyasa değeri arkadaşlar bunlar. Bu arada arkadaşlar izlediğiniz videomuz ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan, kanala abone olan iki arkadaş bizden iki yüz TL kazanıyorlar. Bu nasıl hesaplanıyor? Bunu Bitcoin'e anlatacağım. Dolaşımda ne dedik? İlk dolaşım arzı. Şu an dolaşımda on dokuz milyon adet Bitcoin var. Toplam arzın yüzde doksan ikisi piyasada. Dolaşımdaki arz çarpı fiyat yirmi sekiz bin dolar ile on dokuz milyonu çarptığımız zaman market cap'ini buluyoruz. Demek ki nedir? Fiyatı belirleyen şey dolaşımdaki arzla market cap beklentimiz. Şimdi burası ilk yüz arkadaşlar. Ve ben her türlü ilk yüze girmesini bekliyorum bu projenin. Çünkü neden? Binance, KuCoin, O K X, Bybit piyasanın bütün büyük borsaları arkasında listeliyor. Ya sui dediğimiz zaman hani kefaller vardır arkadaşlar. İstanbul Boğazı'nda da kefaller vardır. Böyle ekmeğe attığınız zaman kefal ekmeğin suyun dibine düşmesini beklemez böyle. Pirana gibi havada paramparça eder.
Ah, súbela.
O tarz yani sui dedin mi akan kan duruyor. Aslında bu sui çok şanslı bir proje. Aptos'un ekmeğini yiyor. Çünkü neden? Aptos'la çok anılan bir projeydi ve Aptos şu an otuz ikinci sırada. Aptos'un eşleniği bir Layer bir projesi. Ekip aynı kadrodan çekmiş bir ekip. Proje benzeri bir proje. Layer bir projesi. Ve Aptos airdrop sayesinde meşhur oldu. Sui airdrop bile yapmadı doğru düzgün. Ve şu an çok yüksek hype. Belki Aptos'u yakalayacak. Ve önünde boğa var, daha şanslı. Yani önünde bir boğa var, çok şanslı. Şimdi Aptos'u yazdık buraya. Aptos kadar performans sergilerse bizim maksimum market cap'imiz. Daha yüksek bir performans beklemiyorum. Şimdi aşağı iniyorum. Diyelim ki arkadaşlar şöyle doksanıncı proje olsun. Hatta şöyle düz hesap olması için seksen beşinci proje beş yüz milyon dolarlık bir PancakeSwap'la eşlenik bir proje olsun. Bakın beş yüz milyon dolar market cap bekliyoruz diyelim. Ben bekliyorum. beş yüz milyon adet token olursa eğer ilk arzda fiyatı bir dolar olur. İlk arzda iki yüz elli milyon adet olursa fiyatı iki dolar olur.
Bu benim beklentimin en düşük seviyesi bir dolar ile iki dolar arası. Şimdi buradan çıkıyoruz. En yükseğe konuşalım bir de. Ne dedik? Accuracy mi derler? Accuracy Aptos'a geliyorum. Nerede? Geçtim mi? Şöyle Aptos yazalım hemen. Evet, Aptos. Aptos Arbitrum'dan da iyiymiş. Yo, vay be, ne projeler ama. Şimdi Accuracy Aptos kadar bir performans sergilerse eğer yaklaşık olarak iki milyar dolarlık bir market cap diyorum. Çünkü daha düz hesaplayacağım. iki milyar dolarda market cap'te eğer beş yüz milyon adet ilk arz olursa arkadaşlar fiyatı dört dolar olur. Benim beklentim maksimum bu seviyelerde. Eğer iki yüz elli milyon adet arz olursa da fiyatı arkadaşlar sekiz doları görür. Bu da çok yüksek bir beklenti. Bu da arkadaşlar çok yüksek X demek. Yani şöyle diyelim, bin dolarlık alan bir kişi sıfır nokta bir dolardan alıp böyle güzel, keyifli elli x yapar arkadaşlar. bin dolarınız olur elli bin dolar. Ki boğada ben yüz x bekliyorum sui için. Yani iki bin yirmi dörtten sonra artık yüz x'i görür diye bekliyorum sui için. Peki, konuştuk artık detayları. Bu arada dostlarım, bu tarz fırsatlara benzer, mesela bu fırsatı kaçıran arkadaşlar olacak. Cashmere var. O da çok güzel bir testnet yapıyor. Bol bol işlem yapın. Güzel paralar kazandıracağınızı düşünüyorum. Mobil bildirim olarak sağ üst köşeye gönderiyorum. İzleyin. Şimdi arkadaşlar CryptoRank sevdiğim bir site. Burada da ön satış verilerine bakıp e, Initial Market Cap yani başlangıç datalarını incelediğim zaman KuCoin üzerinden iki yüz yirmi beş milyon adet satılmış, bir bölü on üçü serbest kalacak. O K X üzerinden iki yüz yirmi beş milyon adet satılmış. Onda lockup period olmayabilir. Bybit'te kilit yok arkadaşlar. doksan dört milyon adet token gelecek. KuCoin Spotlight'ta şu sıfır sıfır üçlük fiyatta kilit yok arkadaşlar. yirmi beş milyon adet gelecek. O K X Jumpstarter'da yine aynı şekilde yirmi beş milyon beş yüz binde Forex Turbo'dan gelecekmiş. Onun dışında arkadaşlar yatırımcı periyotları var. Seri A ve seri B. Hani çok kompleks. Token ekonomisi incelediğimiz zaman Initial Values'te yani başlangıç değerlerinde burada ben beş yüz yirmi sekiz milyon adet token görüyorum. Yani beş yüz milyon adet. Şimdi beş yüz milyon adete göre tekrar konuşalım arkadaşlar. İniyoruz aşağı. En aşağı indik. beş yüz milyon adete göre konuşuyorum. beş yüz milyon adete göre arkadaşlar fiyatı PancakeSwap gibi çıkarsa eğer bir doları görür. En yüksek equity'sinin eşleniğini yakalarsa da yaklaşık olarak fiyatı dört doları görür. Beklentim iki dolarla dört dolar arası. Çok geniş bir aralık değil sonuçta. iki dolarla dört dolar arası bir beklentim var sui için. Peki nasıl satacağız bunu konuşalım. Mesela dört doları görürse ben ilk partiyi satabilirim. Neden? KuCoin üzerinden konuşuyorum. Ana paramı çıkartmış olurum. Ana paramın iki katından fazla çıkartmış olurum. Veya dört doları görürse şunu da yapabilirsiniz. Ana parayı çıkarttınız, yatırım yaptığımız bin dolar çıkarttık, artık kafa rahat. Ondan sonra iki üç gün beklerim. Böyle insanlar sattıktan sonra bir de almak isteyen kitle var sonuçta, kafayı yiyen, çıldıran bir kitle var. Almak istiyorum, almak istiyorum diyen.
Onlarla da geri kalan işte bin dolar dışında işte geri kalan miktarı satabilirsiniz. Dediğim gibi önce ana parayı çıkartalım. bin dolarımızı güvenli bir yere alalım. Sonra ister takla atarsınız ister atmazsınız. Ondan sonra geri kalan taksitler zaten daha bir sürü alacağız. Bir sürü alacağız. O zaman da arkadaşlar onları değerlendireceğiz. Fırsatlar bitmez. Arkadaşlar suyu kazanamayanları konuşalım. Suyu kazanamayanlar adına üzgünüm gerçekten. Ben böyle dolar kazandıracak bir projeyi Türkiye'den birileri kazansın diye çok uğraştım. Sui ile ilgili çok içerik oluşturduk. Sui ile benim hiçbir bağlantım yok. Ekipten kimseye ulaşamazsınız zaten. Sui ile arkadaşlar bir bağlantımız yok. Amacımız ne? Sizler para kazanın. Türkiye'ye dolar girsin. E bizim de beklentimiz nedir arkadaşlar? Bize abone olun ki bizi motive edin arkadaşlar. Biz de daha motive bir şekilde çalışıyoruz. Bu gördüğünüz Bitcoin pandası bize destek olanlara şans getirsin. Şimdi Sui ile ilgili hype devam edecek. Aptos'tan sonra Aptos türevleri bir sürü coin çıktı. Onlar da hype yaptı. Peki bunu nerede kazanacağız arkadaşlar? D A O Maker Sui Pet çıkartıyor. Normalde işte mesela her cacık pet'i sevmiyorum ben. Örnek veriyorum. E, yürü kazan çıkıyor. İşte bazı platformlar yürü kazan pet falan çıkartıyor ama D A O Maker biraz daha oturaklı bir ön satış platformu. Ben seviyorum. Onlarla da hiçbir ortaklığım yok. Yüklü miktarda yatırımım var. Yatırım yaptım. Onu açıkça söyleyeyim size. Yani yatırım yaptım derken D A O aldım aynı kullanıcı gibi. Ön satışlara katılıyorum buradan. Suipet ön satışı olacak. Muhtemelen hype yapacak. Ve Suipet üzerinden de işte Suipet tutarsak da Sui benzeri Sui ağında çıkan coinleri alacağız. O yüzden Suipet'e ön satışa tavsiye ediyorum katılmanızı. D A O tutmak zorunda değilsiniz. MetaMask'ınızda paranız varsa işte onunla ilgili detaylara yarın bir video çekeceğim. Bu ön satışa katılabiliyorsunuz. Suipet'ten de kazanabileceğimizi, güzel kazandıracağını düşünüyorum. D A O Maker'ın son ön satışları çok güzel kazandırıyor. Ön satış sezonuna girelim artık. Sıkıldım, para kazanmak zevkli arkadaşlar. Var mı eklemek istediğim diye notlarımı kurcalıyorum. Evet, eklemek istediğim var arkadaşlar. Bizim duyuru kanalımıza mutlaka katılın. Neden? Çünkü burada arkadaşlar mesela bak Binance sui dağıtıyor diye attım. iki gün içinde dağıttı ve bugün bitiyor artık. Ve birçok arkadaş buradan çok güzel suiler kazandı. O yüzden duyuru kanalımıza mutlaka katılın. En hızlı buradan size fırsatlara ulaştırıyoruz. Peki Twitter hesabımız. Anlık gelişmeleri nereden aktarıyoruz arkadaşlar? Anlık gelişmeleri tabii ki Twitter'dan aktarıyoruz. Muhakkak katılın. Aklınıza takılan bir şey olsa da yorum olarak sorabilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.